Evet değerli avcı dostlar, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda yine bir çulluk avındayız. İnşallah e, güzel bir çulluk avı olur. Bakalım bugün e, Fatih kardeşimiz de bizim misafirimiz. E, İnşallah onun şansına da güzel bir av olur.
İnşallah abi, bakalım.
İnşallah.
Kısmet.
Yine ekip, geçen yılki ekip yine aynı Yüksel e, Türk arkadaşımız Zülfikar Baydar abim. Bakalım nasip bir dolaşacağız. İnşallah denk gelirse ben avlanmayacağım, çekim yapacağım. Üç tane tetikçi yeter zaten. Ee, daha fazlasına gerek yok. Nasip kısmet diyelim bakalım. Hadi başlayalım.
Evet.
Yola çık yola Fatih. Evet biraz uzak oldu ama. Uzak oldu ama biraz.
Ah be.
Hadi bak. Geç. Hadi. Getir. Gel. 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 Gel bak. Aferin. Hadi bak. Gel.
Mıknatıs mı çekiyormuş kendini?
Evet. İlk kuşumuzu aldık. Hayırlısıyla bakalım, inşallah güzel olacak.
İnşallah bakalım.
Rast gelsin dostum.
Fatih arkadaşımız ikinciye tutturdu, yoksa gidiyordu ikinciye.
Evet. Gidiyordu.
Tutturamazsa gidiyordu.
Gidiyordu.
Evet. Olsun, güzel oldu yine. Ya biz çok yakınına gelemedik.
Güzel oldu, güzel oldu.
Yükseldi kuş ama yine de muhtemelen şeye girmiştir kameraya.
Maşallah, aferin.
Buraya yola inseydik daha da güzel olacaktı. Birinci olsa, ol,
İnemedik, evet.
İnemedik.
olsaydık.
Ben baktım Cet kafayı çevirdi bu tarafa doğru.
Heh. Evet.
Hemen şu arada bir boşluk vardı. Oraya indim zaten, son anda attım yani.
Evet. İşte bu çıkışta yolda çekim de çok güzel olurdu.
Olsun, iyi oldu.
Şu yolda çok güzel çekim olurdu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Şartlar. Nereden indik? Şu yüksekliğe bak.
Aşağıya inemedik ama inemedik.
Şu yüksekliğe bakın bak Allah aşkına. Kaç yüz metre? Daha hep böyle yuk- yukarıdan <laughs> geldik.
Çok şey var be.
Yani bu şekilde yukarı yukarıdan geldik. Çok yüksek. Yani uzaktan geldik. Allah'tan aşağıya geldik. <laughs> Bir de bunun yukarısı var.
Ha kalktı. Hadi be. Oh anasını. Neden atamadınız buna ya? Vay Allah be. Çok aşağıda kalmışsınız be. Tam önünden kalktı köpek. on dakikadır on beş dakikadır ferman. Çok aşağıdan geldik. Yüksel yetişemedim buna Yüksel. Bunu işte orada olsan oradan geçti bak, buradan gitti. Köpek burada fermadaydı. Buradan gitti. Ben çektim.
Fatih'e söyleyeceğim.
He?
Fatih koşacak, ben mi koşacağım?
Fatih! Neredesin be kardeşim be? Yetişemedim ben. Ah be. Ha kalktı. Heh.
Evet.
Görmedim, çok güzel. Şunun dibinden kalktı.
Tam önümde. Ama denk geldi.
O kadar da dik çıktık ama.
He?
O kadar da dik çıktık ama.
Çok iyiydi.
Yok. Şunun dibinden kalktı şu. Karaltı var ya, parmağımın ucunda bak.
Bir an gördüm, ondan sonra görmedim ya. Atamadım da zaten.
Evet. Hadi gelin deme. Gelsene buraya bak, kuş gitti. Yine aşağıdasın, yine aşağıdasın. He? Ha, gelsen burada gol olacaktı be.
Hah, hadi gidiyor. Hadi hadi. Ya olmadı, ilk anda göremedin ki sen onu zaten.
Görmedim. Buraya bakıyordum.
Oraya bakıyor ses bu yana gitti hayvan.
Olmadı.
İlk anda görseydin daha iyiydi bu arada.
Şurada, şuradan giden bakalım şu şeyin.
Heh. Neyse bakalım, hadi gidelim bakalım. İlk anda çok iyi çıktı.
Göremedim ki.
Ha gidiyor. Hadi. Hadi bir daha. Bir daha. Aferin. Çok güzel. Bravo.
Ah be.
Ah çok güzel. Tamam tamam. İkinci, ikinciye sen attın değil mi?
İkisini böyle.
Hı. Hadi. Bravo. Tebrikler. Fatih.
Oh. Getir, getir kızım. Gel. Gel. Aferin kızım gel. Gel Bella gel. Aport kızım gel. Gel. Sağ ol, Allah razı olsun. Şimdi kesti. Kes getir oğlum. <laughs> Tamam. Yüksel abi. Al abi ağzına.
Çağır diyoruz, çağır.
Hı hı.
Neydi senin köpeğin adı Yüksel, Yüksel be? Al al alıver.
Al al.
Alıver. Kont. Kont ilk çulluk fermasını verdi. Ha? İlk çulluğu ha? Hı. Demek ki olacak yani, takip edecek. Hadi.
Yüksel abi yirmi lira ver.
Hadi bakalım yirmi lira ver.
yirmi lira ver bak.
Bak.
Bak R C attım senin köpeğin şeyin fermasına.
Bak bak. Bak ha?
yirmi lira ver.
<laughs> Yani. Fatih attı.
Ben bu şeyi doğru mu?
Kim atacak?
İki sefer attılar bak.
Ha, ikisini de Fatih attı.
Şöyle yirmi lira tamam verirsin.
Evet. Köpeğin fermasını da vurdu bak.
R C attım.
Evet.
Evet.
Yani.
Pek gelmekle
<laughs>
Olmuş yüz otuz lira koşuya kutusu.
gelmemek arasında <laughs> tereddüt ediyordum ama
Tabii.
Olsun. Av, av vurulması iyi oldu köpeğin sarmasında.
uzun süre durunca aynen.
Neyse bakalım. Devam edelim. Mücadeleye devam.
Evet.
Hadi bakalım.
Hemen başladı.
Dolaş dolaş. İstersen ya hızlı yürü. Vallahi öne geçmen lazım ama. Geçemeyeceğim. Tamam mısın Zülfikar abi? Tamam. Kalk. Bak burada yine fermada bak. Tamam. Burayı dikkatli ol yine abi bak. Zülfikar abi dikkatli ol yine. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Kap. Kap hadi. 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 Tamam bravo. Tamam tamam. Biraz sıkıntı içinde kaldım ama kuş görünmüş olması lazım.
Tamam.
Bravo Zülfikar abi, tebrikler.
Eyvallah, sağ ol. Bakalım bulabilecek mi?
Tamam buldu.
Buldu mu?
Ha, buldu.
Hadi.
Tamam. Şu şeyi buldu bak. Kont.
Yüksel çağır bakalım.
Çağır bakalım Yüksel. Kont gel. Gel Kont. Gel buraya gel. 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 Gel gel oğlum gel. Aferin gel. Gel Kont gel gel tamam gel. Gel oğlum, gel tamam. Tamam aferin. Alıver Zülfikar abi sen. Dur dur.
Duralım bakayım. Duralım. Ya. Evet. Nihayet biz de bulduk be.
<laughs>
Bayağı bir şey yapmıştık, emek verdik ama son anda tam oradan geçerken yani gitti diye düşünüyorduk.
Ben düşünmedim yani şey düşünmedim dedim, daha sonuçlanmadı ya.
Yine kaymıştır diye düşünüyorduk. Evet.
Dikkatli ol diye dedim ya, daha sonuçlanmadığı için olay ee, sen de dikkatli oldun yani.
Evet. Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Sonuçta oldu. Rast geldi.
Hadi rastgele bakalım, hadi sağ ol.
Hadi.
Galiba değil mi?
Gitti, gitti abi. Çok çabuk kalktı. Biraz daha şöyle önünü kesseydik güzel olacak.
Şöyle geçmen lazım o zaman.
Tabii araya girivermen lazım.
Acele ettiniz ki köpek girdi zaten. Köpek hareket etti. Şöyle önüne geçeyim istiyordu.
Zülfikar abi. Ah, hadi. Bravo. Yüksel bu defa uygun kalktı galiba. Ha?
İlkinde vuramadık ama iki Fatih vurdu. Ben vurmadım yani.
<laughs> O iki, ikinciye, ikinciye beraber attınız galiba. Evet.
Önemli vuruldu ya.
Haydi bakalım. Hadi getirin bakalım hadi.
O kuş bu kuş.
Bu kuş ha buraya geldi. Bu tarafa geldi çünkü.
Bayağı aşağı düştü o ya.
Bayağı aşağı düştü. Tamam. Olsun, onu, onu bulacak onlar, bulsun. Bulsunlar, hiç yok. Birazcık yaklaşalım. Oraların arasından.
Hani oğlum geç aport. Hani. Hani aport. Burada.
Fatih buldu galiba.
Burada burada gördüm ben.
Tamam, bu bu o da o kokuyu aldı zaten.
Gel gel getir oğlum. Gel. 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 Aferin sana. Gel oğlum. Gel. Gel. Getir, getir. Gel. Aferin. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel oğlum. Çağırsanız abi.
Zülfikar abi çağır köpeği.
Gel gel. Al.
Çağır Cesi.
Fatih al. Gelmiyor mu? Al.
Çağır çağır sen.
Gel. Gel gel. Gel oğlum. Ben seni alıyorsun diye düşündüm. Gel oğlum. Gel.
Ver gelmedi bana.
Gel. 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 Gel oğlum. Hadi. Aferin. Aferin oğluma. Hadi oğlum. Gel. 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 Gel.
Gel bakalım gel.
Gel bakayım hadi. Gel oğlum.
Al al. Al.
Gel oğlum. Gel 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 gel. Aferin. Aferin. Hadi bakalım. Aferin benim oğluma. Aferin tosunuma. Aferin. Aferin.
altı Kasım Cumartesi günü e, av gününde güzel bir av yaptık.
Yani bugünkü av biraz zordu. Yani çok indik çıktık. Tabii kuşun seyrek olmasından. E, hava zaten yirmi dört yirmi beş derece. Çok şükür gene iyi kuş kaldırdık. E, eğlendirdi. Kuşu da vurduk. Güzeldi.
Bugün biraz sen kısmetliydin bugün biraz sen. He.
Yani bugün evet, e, kuşlar biraz e, bana çıktı.
Evet.
Biz de iyi attık.
Evet, bugün biraz kısmetliydin. Zülfikar abi sen ne düşünüyorsun?
İyi oldu.
Yani bu havada sanırım bu kadar olur.
Bence de.
Yani e, çok sıcak bir hava. E, köpeklerin iyi olmasıyla köpekler iyi iş çıkardı. Köpekler iyi iş çıkardı. Biz iyi mücadele ettik. Çok koştuk. E, sonuçta ortada. Yeter. Çok fazlasında gözümüz yok.
Yüksel Türk, sen ne düşünüyorsun bakalım?
Vallahi bende bugün tık yok.
He? Olmaz mı tık tık olmaz mı?
Yani artık yarına bakacağız artık yani.
Bir pozisyon bir pozisyon senin pozisyonunda.
<laughs> Önemli olan, kö önemli olan köpeğin öğrenmesiydi bugün.
Ben onu kaçırmadım. E, tabii tabii bugün senin köpeğin de başladı av, ferma vermeye.
Yani onun için aynen.
Evet, güzel oldu. Yani zor meralar hakikaten e, zorlu meralar.
Bugün bana nasip olmadı.
Öyle kolay meralarda hep böyle dik çıkıp dik, dik iniyorsun. Düz mera yok. O yüzden hep zorlamayla, hep zorlamayla bu e, yirmi beş derece sıcakta Lodos'ta hakikaten zorlamayla bu şartlarda güzel av oldu bence. İnşallah bakalım pazar günü de e, tekrar avlanmayı düşünüyoruz ama biz bugünlük avı e, yani iyi olduğu için burada kapatmak istiyoruz. Tüm çulluk sevdalısı arkadaşlara rastgele diyoruz. Rastgele arkadaşlar. Bu gece burada konaklayacağız.
Rastgele.
Suyumuz var. Kulübemiz var. Evet. Bu gecemiz burada geçecek. Dağın içindeyiz. Evet. Ay maşallah be, vallahi parçalıyorsun ortalığı Zülfikar abi ha.
Evet.
Ah, ah maşallah.
Akşam hazırlık.
Akşama hazırlık var. Evet. Vallahi balta da jilet gibi ha, değerken geliyor.
Evet.
Evet. Kulübemiz. Kulübemiz burada. Sobamız.
Odun da bol abi.
Odun da bol, evet.
Evet.
Turşu bile var, bakırları doldurmuşlar.
Evet.
Belki su, musluk da akıyordur, su da akıyordur.
Aa, akıyor gibi sanki orada şey çeşme var, akıyor sanki.
Bakalım bir elim akıyor mu?
Akıyor olabilir.
Soba da güzel. Şuraya bak.
Soba da çok güzel, evet. Bakalım su akıyor mu?
Yok.
Ama şey dışarıdaki su çok fena akıyor.
Evet.
<laughs> Dışarıdaki su çok fena akıyor. Hiç sorun yok yani. Bol bol su var.
Bardak, tava.
Her şey var.
Hepsi.
<laughs> Evet.
Şeker.
Burada bir hafta kalsan hiç kalırsın yani. Ekmeğini şeyini getir.
Evet. Yorgan bile var.
Hayır gel. Gel. Yani.